Muhabbetin çıkış merkezi Hazreti Ahadiyettir. Yani teklik, gayriden münezzeh. Gayriden münezzeh olmak. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, hiçbir şeye benzeme işi yukarıda söyledik. Hiçbir şeyine anlatılaması olan Cenab-ı Hakk'ın kendi teklik varlığının iç özünden gelen bir iştir bu. O yüce Hazrete, e, Hazrete taallukte olanların muhabbeti de çok olur. O yüce Hazrete yakınlıkta, taalluk değil, o yüce Hazrete yakınlıkta olanların muhabbeti de çok olur. Yani Cenab-ı Hakk'a ne kadar bir insan manen yakın olursa, manen yakın olursa onun muhabbeti de çok olur. Muhabbet bir güzel haldir ki onunla açılır. Tatlı bal olur. Muhabbet bir güzel haldir ki onunla acılar tatlı bal olur. Acılar, kendim yazdım ama kendim de yanılıyorum. Onunla acılar tatlı bal olur. Muhabbet bir ilaçtır ki onunla her hastalık şifa bulur. Muhabbet bir haldir ki onunla kahırlar merhamete dönüşür. Muhabbet bir sultandır ki onunla hükümdar köle olur. Netekim İbrahim Ethem Hazretleri, İbrahim Ethem Hazretleri tahtı bıraktı, saltanatı bıraktı, yollara düştü, aşıklıkla kemale erdi de bir gün bir bir gün bir e, bağda bekçilik yapıyordu. Bağın sahibi geldi, bir gölgelikte oturdu ve bekçiye dedi ki, evladım şuradan dedi bize biraz nar getir de misafirime ikram edeyim. Bir tasla birkaç nar getirdi, koydu önlerine, edeple de durdu karşılarına ve narı açan bağ sahibi baktı ki nar ekşi, ekşi bu nar oğlum dedi, tatlı nar getir. Gitti gene başka bir ağaçtan nar getirdi koydu, o da ekşi. E, bu sefer dedi ki, be adam dedi, sen ne biçim kimsesin ki dedi, bu bağda bu kadar zamandır bekçilik yapıyorsun. Hiç dedi bu narları dedi, denemedin mi hangisi tatlıdır hangisi acıdır? Efendim dedi, beni bu bahçeye bekçi koydun, narları ye, ye demedin ki dedi.
Bu bağın içinde ne var ne yok onları ye de tadını tat demedin ki dedi. O vakit bağ sahibinin aklı başına geldi. Ey dedi falan kimse, sen İbrahim Ethem olmayasın. Öyle derler dedi. O vakit kalktı, ayaklarına kapandı, sarıldı ve onu bağ bekçilikten sultanlığa yakışır hale gelmesi için onu oradan ayırdı. Bak düşünün, tacını tahtını bıraktı Allah sevgisinden, Allah muhabbetinden de nihayet bir bağ bekçiliğine kadar düştü. İbret alın çocuklar, ibret alın ama o bağ bekçilikte kendisi sultan idi artık. Sultanların sultanıydı. Çünkü Allah aşkıyla boyanmıştı. Fena fillah ve kabillah mertebelerine ererek bu fani dünyanın her türlü zilletinden kurtulmuş ve öylece kerim olmuştu, büyük olmuştu.